Merhabalar arkadaşlar. Yine bir yol videosu. En son Gazihan'la birlikteyken bir video çekmiştik. O zaman Amerika vize başvurusundan dönüyorduk. Şimdi de yine böyle yurt dışı ile alakalı bir video olacak. Bir sınava girdim. İngilizce sınavı. Oradan dönüyoruz. Şu an Adana'ya doğru yoldayız. Sen bana birkaç soru sor istersen. Ben de anlatayım.
Tamam. 2 yıllık Shengen vizesi nasıl çıktı bize?
Biz Almanya'dan aldık Shengen vizesini. İlk başvurduğumuzda yıllar önce 6 gün vermişti Almanya.
Nereye gitmiştik hatırlıyor musun?
Köln'den girmiştik. 6 gün.
Aa,
İşte Amsterdam'a falan gitmiştik. Ondan sonra bir başvurduk. Sonra pandemi girdi araya. İşte yurt dışı giriş çıkışları olmadı 1-2 sene. Kapalıydı. Sonra pandemi bittikten sonra tekrar başvurduk. O zaman da 3 aylık verdi Almanya ama ben 2 seyahat gösterdim. Birisini Haziran ayına, birisini Eylül ayına gösterdim ve gerçekten de şey yaptım yani otel biletlerinden sağlık sigortasına vesaire 2 tane seyahat için de hazırladım hepsini ve 3 aylık aldık o zaman.
aracı şirket kullandın mı?
Hayır, kullanmadım.
Bütün belgelerini kendin mi verdin?
Hepsini kendimiz hazırladık o zaman.
Tamam. İlk bir hafta çıktı. İlk gittiğimizde Köln'e gittik.
Sonra 3 ay çıktı.
Hatta orada video çekindik.
Hı hı. Hmm,
Evlenmeden önce dış çekim diye video çekindik.
evet.
Sonra da tekrar başvurduk. Bu sefer iki rezervasyon gösterdik. Bu sefer
O zaman Bulut da vardı. İşte 3 yaşındaydı. Üçümüz için başvurduk. 3 aylık verdiler. Birinde Münih'ten girdik. Gerçekten bir Almanya seyahati yaptık. Yani Münih çevresini gezmiştik. Birinde de yine Köln'den girdik sanırım.
benim devamlı Arap tabelaları var dediğim yer miydi o ikinci gittiğimiz? Hani 3 aylık vizemizle gittiğimiz.
Ha, Münih'te bir sokakta sırf Arap'la, evet hatırladım.
O ben sana diyordum ki şey bu apartmanı bence satın almışlar diyordum.
Evet, Münih'teydi.
Çünkü diyordum ki kim bu kadar büyük bir yeri bunlara kiraya verir ki diyordum böyle.
Hmm. İstasyona çok yakın bir otelden tutmuştuk. O sokakta da o mahallede de çok fazla şey vardı. O yüzden de mesela o mahallede kaldığımız için sen biraz rahatsız olmuştun sanki.
Rahatsız olmamıştım.
Biraz korkmuştuk ya, biraz ürkütücü gelmişti.
Evet. Evet. Yani
Şeydi, güvenli değil gerçekten diyorlar ya. Mesela o mahallenin karşısında, mesela istasyonun karşısında bir yerde kalmıştık. İstasyonun arka tarafındaki başka mahallelerde aşırı nezih, aşırı güvenliydi. Yani karşıdan karşıya geçtiğin an tamamen insan profili değişiyordu.
evet.
Çok değişken. Avrupa'da hep böyleymiş yani. Bir sokak farklıyken bir sokak başka oluyor.
Şimdi Bizim otelimizin yanında bir tane metro durağı vardı. Böyle otele böyle bir 300 metre mesafesi vardı.
Evet.
Şimdi nereye gidersen git döndüğünde o metro durağından çıkıp otele gelmen gerekiyordu. Ve o 300 metre çok gergin geçiyordu. Yani çünkü yani dediğim gibi Almanya'dasın ama o 300 metredeki hiçbir insan Alman değil.
Hmm.
Bu dediğin Münih miydi?
Münih'teydi.
İlk vizemizde bir hafta olan da Köln'e gittik. Orada videolar falan çekindik. Sonra teyzenlere gittik.
Hmm.
Yani Münster'e gittik, Rheine'ye. İkinci gittiğimizde önce Nürnberg'de kaldık.
Evet. Yani Nürnberg'e yakın çok güzel kasabalar var. Hatta romantik yol rotası diyorlar. Biz aslında o kasabalara gitmek istediğimiz için Nürnberg'den giriş yaptık. 3 gün kaldık. Her gün bir kasabaya trenle gittik döndük. Sonraki 3 günde totalde yine 6 gün oldu yani o Almanya seyahati de. Sonraki 3 günde Münih'te kaldık. Münih'e gitmiştik.
Evet. O Nürnberg'de kaldığımız yerle alakalı bir şey anlatayım. Şimdi ben Öykü'yle tanışmadan önce çok yurt dışı deneyimim olmamıştı. Yani yurt dışı benim için bir ütopyaydı. Yani gidip gelmek. Ben de harita Edirne'de bitiyordu. Hatta İstanbul'a bile bir iki kere falan gitmişimdir. Şimdi bu ilk Köln'e gittik. Orada video falan çekildik. Neyse orası tamam.
Video dediğimiz de şey ya, dış çekim yaptık yani düğün için böyle gelinlikle damatlıkla falan, hani o baya böyle şeydi.
Evet.
Video derken şehri çektik döndük anlamında anlatmıyor <laughs> galiba.
Evet ama YouTube'unda var o video.
<laughs> İzleyin.
Düğün öncesi bir dış çekim videosu yapmıştık.
Dış çekim videomuz. Evet.
Şimdi onu o şekilde atlattık döndük. İkinci gittiğimizde bu Nürnberg gittiğimizde şimdi ben böyle oraya varmadan veya varış sürecinde devamlı böyle kendime İngilizce cümleler kurarım. Uçakta düşünürüm, takside düşünürüm. Çünkü mesela ilk durduğumuz yerde işte su isteyeceğim ya da yemek isteyeceğim falan. Şimdi biz otel Airbnb'ye yerleştik. Aşağıda da
Unlu mamuller.
evet Bakeri nasıl okunuyor?
Evet.
Bakeri nasıl?
Bakery.
Ha, Bakery Oktay mı Ayhan mı ne yazıyor? Şimdi isim Türkçe ama ben yine çok çekiniyorum ve kendi kendime böyle cümleler kuruyorum. İşte bir tane simit alabilir miyim tarzı böyle İngilizce cümleler kurmaya çalışıyorum. İngilizcem o kadar iyi değil. Şimdi ben girdim oraya. İçeride herkes Türkçe konuşuyor. <laughs> Şimdi Yani sanki böyle Almanya'da bir şeye girmedim de böyle bir fırın tarzı bir yere girmedim de Türkiye'de bir yere girmişim gibi devamlı böyle herkes Türkçe konuşuyor ve ben hayret etmiştim. Çok da sevinmiştim aslında çünkü çok kasılmıştım. Oradan hemen alacağım eşyaları alıp çıkmıştım. Zaten Airbnb'mizin hemen altındaki lahmacuncu da yine Türktü.
Evet. Bu mahallede çok Türk vardı gerçekten.
Evet, zaten Almanya'da herhalde her üç kişiden birine merhaba desen sana merhaba diye cevap verir herhalde yani.
Evet.
O Nürnberg'den Münih'e geçtik.
Hı hı.
Sonra o 3 ay içerisinde diğer gidişimiz
Diğer gidişimiz Köln'dendi. Kuzenimin düğünü vardı. Onlar da Münster'de yaşıyorlar. Münster'de yakın bayağı Köln'e, işte 1-2 saat. Orada kaldık bir hafta. Sonra tekrardan vizeye başvurduk. Fakat İtalya'dan başvurduk. İtalya'da 3 ay verdi bize. Almanya 3 ay vermişti. Üzerine İtalya 3 ay verdi. Sonra ben şöyle bir şey düşündüm. Hep aynı ülkeden başvurunca uzun verdiğini duyuyoruz ya zaten. Araya başka ülkeler karıştırmayayım dedim. İtalya'yı da şöyle, İtalya uzun verir diye düşünerek aslında başvurmuştuk. Hani Almanya tam böyle gerçekten girip çıkacağın kadar veriyor ya, 3 aya bize öyle verdi. Hani iki kez gireceğiz dedik ve şu tarihlerde gireceğiz dedik. Tam o zaman aralığını verdi. İtalya en az 6 ay verir diye düşünüyorduk o zaman ama o da 3 ay verdi.
ama İtalya'ya başvuru sürecimiz diğer ikisinden daha zordu değil mi? Onunla İzmir'e gitmiştik.
Evet.
İzmir'e gittik ve ilk olarak orada Bulut'tan ne istediler? Velayet mi?
Ha, noterden, evet, noterden bir evrak, muvafakatname istiyorlar.
Evet, muvaffakatname istediler noterden.
O, hemen gittik onu aldık.
Tabii bizim öyle bir şeyden haberimiz olmadığı için sokak sokak noter aradık. Sonra aldık ve hemen geri İtalyan konsol
VFS'den başvurmuştuk aracı, işte VFS. Adana İzmir'e bağlıymış VFS'de. O yüzden İzmir'e gitmek zorunda kalmıştık.
İzmir'de de tam şeyde.
Konak'ta, yeri de çok güzel, deniz kenarında. Bir de ben mesela randevuları eğer bulabilirsem sabah saatlerini alıyorum her zaman. Çünkü mutlaka bir evrak eksik oluyor. Bir sorun buluyorlar, bir şey yaptırıyorlar yani. Bir öğleden sonra tekrar gitmen gerekiyor oraya. O yüzden sabah saatini alıyorum ki eksik olursa öğleden sonra tamamlayalım. Yine öyle yapmıştık. Sabah saatinde gittik. Notere gideceksiniz dedi. Ve Euro'yu kabul etmedi. Mesela Almanya'da Euro kabul ediyor IDATA'lar. VFS'de TL olarak istemişti, hatırlıyor musun? Bir de gittik banka aradık, TL çektik.
Evet.
TL'yi çekip geri döndük. Hepsini işte öğle arasında yapıp öğleden sonra da geri VFS'ye döndük.
Evet. Banka aradık. TL çektik. Sonra notere gittik.
Notere gittik.
Muvaffakatname aldık. Yani yine bir ter içerisinde kalmıştık. Yine bir vize sürecinde. Şimdi İtalya'dan da 3 ay vize aldık.
Evet.
İtalya'da nereye gittik?
İtalya'da Milano'dan girdik. Venedik'e gittik.
Oradan Venedik'e gittik.
Evet.
Zaten yani Venedik benim dünyada gittiğim en güzel şehirdi.
Evet.
Senin de öyle miydi?
Benim favorim Roma.
Aa, doğru.
Ben Romacıyım.
Peki sonrasında nereye gittik? O 3 aylık vizede.
Biz sonrasında başka hiçbir yere gitmedik. Biz 3 aylık İtalya vizesini aldık ama sadece bir kez o sürece seyahat sığdırabildik. Ve ondan sonra ben dedim ki İtalya'da uzun vermiyormuş. Almanya kadar verdi. Biz dedik Almanya'dan başvurmaya devam edelim. Sonra işte tekrardan bir seyahat planladık. O zaman da Almanya'dan gireceğiz. Paris'e geçeceğiz. Böyle planlamıştık, hatırlıyor musun?
Tamam. Bunun için de vizeye başvurduk.
Evet, bunun için yine Almanya'dan vizeye başvurduk. Ve Almanya o zaman bizi çok şaşırttı ve 2 yıllık vize verdi bize.
Evet. O vizeler hatta benim eczaneme kargoyla geldi ve ben 2 yıllık vizeyi görünce şok olmuştum. Hatta sana da hemen fotoğrafını atmıştım. 2 yıllık vize aldık.
Evet. Ama o yani ikinci yılımız bu yaz dönemi bitecek. Ağustos sonunda bizim vizelerimiz bitiyor.
Bu 2 yıllık vizeyi aldıktan sonra nerelere gittik?
Köln'den bir kere girdik. O gezimizde Paris'e geçtik. Ondan sonra bir sefer direkt İsviçre'ye uçtuk.
Evet.
Onu çok detaylandırmayayım. Bir sefer
<laughs> Niye orada sanki kötü anıların varmış.
yok da her birini sayacak olursam video çok uzun sürecek o yüzden. <laughs>
Köln'den Paris'e gittik. 2, direkt İsviçre'ye gittik.
İşte İsviçre'ye gittik. Öyle hatırlıyorum tarih olarak. Evet tabii kış günü İsviçre'ye gittik. Ondan sonra bahar geldi. 2-3 ay sonra Roma'ya girdik. Roma'dan çıktık.
Ama Roma çok güzeldi.
Çok güzel. O seyahatimiz çok güzeldi. Hava aşırı güzeldi. Mart ayıydı.
Bu arada benim bu YouTube kanalımda da o Roma videoları var. Zaten o Roma videolarıyla YouTube'a da giriş yapmıştım. Onlar da bayağı izlenmişti.
Tam geçen sene bu zamanlar. Evet.
Çok güzel videolarım var Roma ile alakalı. İzleyebilirsiniz.
Bir kere de şeye girdik ya o vizeyle bak. Çocukları Fun Park'a götürdük ya. Bir kere daha Almanya'ya gittik.
Aa,
Sen unutuyorsun yani çok kez girdik çıktık o vizeyle.
tamam.
Neredeydi o Fun Park?
Fun Park Nürnberg'e çok yakın bir kasabadaydı. O yüzden Nürnberg'e girdik. 4-5 gün kalıp döndük.
Çocukları Nürnberg'de
Mobil Play. Mobil Play Fun Park'a götürdük.
Evet, Mobile Play Fun Park'a götürmüştük. Onun da videosu YouTube kanalımda var.
<laughs> Evet. Ondan sonra işte bu kış hiçbir yere gitmedik. Ben sadece bu vizeyi bir Viyana'ya girdim, çıktım tek başıma, arkadaşlarımla gittim. Onda sen yoktun zaten. Şimdi bir de önümüzdeki ay kardeşimin Almanya'da düğünü olacak.
Evet.
Gerçekten bu vize iyi ki çıkmış yani, kardeşimin düğününe bile nasip oldu bu vizeyle girip çıkmak.
Ben aslında bu vizenin bize sanki çok değerlendiremedik gibi gelmişti ama yani 2 yıl Schengen vizesini nasıl aldık sorusunun cevabı aslında bu anlattıklarımızda gizli.
Hayır, aksine çok
Arkadaşlar 2 yıllık Schengen vizesini bir kere de almanız imkansız. O yüzden önce bir hafta verirler, sonra 3 ay verirler, sonra tekrar mesela bize verdikleri gibi 3 ay verirler. Sonra bir sürpriz oldu ve 2 yıl verdiler. Ama çok ufak da olsa video uzadı ama şunlardan bahsedelim. Her başvuruşumuzda çılgınlar gibi belgeler topladık.
güzel bir niyet mektubu yazdık. Kendimizi gerçekten güzel anlatan, dürüst olduğumuz.
Niyet mektubu yazdık ki o niyet mektubunu ilk başvurumuzda Türkçe yazdık ama ondan sonraki başvurularımızda Türkçe kabul etmedikleri için İngilizce veya o...
Almanca kabul ediyor. Almanca verdik en sonuncuyu.
Evet, sonuncuyu Almanca verdik ama ondan önce İngilizce verdiğimiz de oldu sanki.
Aha, birisini İngilizce verdik ama son gittiğimizde Almanca yazacaksınız. Eğer bu kadar uzun bir niyet mektubu verecekseniz Almanca kabul ediliyor dendi. Biz de hemen onu Almanca'ya çevirdik. Sonra zaten yine öğleden sonrayı bulmuştu başvuru sürecimiz. O evrakları öğleden sonra teslim ettik.
Tamam. Onun dışında bankada bir miktar para gösterdik her seferinde. Yani bizim şöyle bir durumumuz vardı. Biz zamanında dolar euro düşükken 10-20 bin euro civarında bir paramız vardı ve bunu bankadan hiç çekmiyorduk. Yani bize lazım da olmuyordu. Onu bir şey olarak tutuyorduk. Yatırım gibi tutuyorduk. O tutmamız da şu konuda bizim işimize yaradı. Mesela bizden vize alırken 6 aylık bir hesap dökümü istiyorsa eğer konsolosluk, hep onu verdik. Onda da zaten 6 aydır para orada durduğu için hep bir paramız varmış gibi oldu. Değil mi?
Evet, aynen.
Yani çünkü bankalardan da döküm aldık verdik ya.
Hı hı.
Onun dışında yaptığımız bir işlem var mı? Bu arada yine tekrar edeyim. Herhangi bir aracı şirketle çalışmadık hiçbir zaman.
Ya işte banka dökümünü koyuyorsun. Varsa evinin tapusu, işte araç tapuların vesaire onları ekliyorsun. Maaş bordroları. Yani neyin var neyin yoksa koyuyorsun açıkçası. Bir de Türkiye'ye dönmen için mesela işine dön, hani devlet memuruysan bir artı sağlıyor. İşine geri dönecektir bu diye bakılıyor. Ya da mesela senin eczanen var. Eczanesini bırakıp gidemeyeceği için hani kaçak pozisyonuna düşmeyeceğinin garantisi olduğu zaman çok daha rahat çıkıyor vize. Aslında buna inanmaları gerekiyor ki biz zaten öyle bir profil sergilemiyoruz. O yüzden de bence 2 senelik vizeyi aldık.
Peki sence biz 2 senelik vizeden sonra tekrar 2 sene vize verirler mi bize?
Bence 2 sene verirler tekrardan.
Bana vermeyeceklermiş gibi geliyor artık ya.
Ama daha uzununu vermezler.
Son değil.
Çünkü hiçbir kural ihlali yapmadık. 2 sene içerisinde gerçekten niyet mektubunda yazdığımız bölgelere girdik, çıktık. Yani hani güzel bir turistiz bence biz. Hani Almanya'yı gezmeyi seven, oraya para kazandıran, Avrupa topraklarında gezmeyi, eğlenmeyi seven, çocuğuyla ailece gezen işte 3 kişilik bir ekibiz.
Bu video bu kadardı. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Yine bir yurt dışı çıkış maceramızı gerçekleştirdik. Bir sınava girdik. Bakalım ileride bir zaman hayalimiz değil. Yani benim hayalim hiçbir zaman olmadı ama Öykü Hanım'ın hayali her zaman yurt dışında yaşamak. Ama ben de son dönemde artık biraz gitmeyi düşünüyorum. O yüzden ben de yavaştan çabalamaya başladım. Bakalım bunun bir yolunu bulabilecek miyiz?
Evet, yani sürecimiz uzun gibi görünüyor. Çok kısa vadede zaten gerçekleştireceğimizi düşünmüyorum. Ama en azından bir adım attık. Seçeneklerimiz belli. Hangi seçenek bize uyuyor? Baktık İngiltere işte skilled worker olabilir. E dedik tamam o zaman İngilizce sınavını verelim bir. Elimizde kalsın. Sonra çok şanslı olursak yollar bize açılır diye düşündük. Böyle başladık bakalım. Devamında da eğer olumlu giderse zaten sizi bilgilendiririz, çekeriz yeniden video.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.